Merhaba, hoş geldiniz. Her şey yolunda mı? İstediğiniz bir şey varsa eğer hizmete hazırız.
Buyurun. Buyurun. Başka bir şey ister miyiz?
Teşekkürler, sağ olun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
İki su alabilir miyim?
Tabii. Rıza'nın yeri buyurun. Alo. Orada mısınız? Alo. Allah Allah.
Kim arıyor kızım?
Bilmiyorum ki. Sesimi duyunca kapattı, anlamadım ben de.
Neyse, olur öyle şey. Efendim? Rıza'nın yeri?
Ya bu dünyada açlıktan ölen çocuklar var ama ya. Bu kadar israf olmaz. Madem yemiyorsunuz niye sipariş veriyorsunuz bu kadar? Günahtır ya.
Onları çöpe at, uğraşma hiç.
Ya olur mu öyle şey? Ne uğraşmaması? Kediye köpeğe veririm. Dolaba koyarım ben şimdi bunu, mis gibi hiçbir şey olmaz bunlara.
Arkadaşlar, bu akşam için çok önemli bir rezervasyon aldık. Restoranı kapıyoruz. Sadece onlara hizmet vereceğiz.
Aa, evlilik teklifi mi acaba?
Yok be kızım, sadece 5 kişilermiş.
Ha, 5 kişiyse olmaz. <laughs>
Ada, nasıl gidiyor kızım?
Siz söyleyin Rıza amca, nasıl gidiyor?
Atom karınca gibisin maşallah. Senden akşam da aynı performansı bekliyorum.
Tabii tabii, full konsantreyim ben. Siz hiç merak etmeyin, o iş bende.
Gerçi ilk günden seni biraz yoracağız ama.
Yorun, yorun, vallahi yorun. Ben yorulmayı çok seviyorum gerçekten. Yani böyle insan bir şeylerle meşgul olunca düşünmeye fırsatı kalmıyor. Kurmuyorsun. Yoksa kurarsın. Kurarsan da yaşlanırsın. Ben yaşlanmak istemiyorum. O yüzden çalışmaya ihtiyacım var benim. Beni full çalıştırın. Ben çok mu konuşuyorum?
<laughs> Aferin sana. Hadi bakalım, kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefa verdiniz.
Hoş bulduk. Çok naziksiniz.
Merhabalar. Buyurun, buyurun masa burada.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler.
İyi keyifleriniz olsun.
Boracığım, iş yemeği için biraz farklı bir seçim olmamış mı?
Hı.
Bora Bey, burada buluşacağımızı öğrendiğimizi duyduğumda inanın çok sevindim.
Hep aynı mekanlara gidip aynı tanıdık tiplerle karşılaşmak can sıkıcı oluyor.
Ben de aynı fikirdeyim.
Kesinlikle öyle. Boracığım zaten iş hayatında da özel hayatında da sıra dışı tercihlerde bulunur.
Aynen.
İşte tam da bu yüzden sponsor olmak istiyoruz. Bizim parfümümüz sıradan bir aşkın sebebi değil. Samimi ve sıra dışı bir aşkın markası olsun istiyoruz.
Bora Bey?
Yok artık.
Müsaadenizle. Ada?
Aa, Bora Bey sizin ne işiniz var burada?
İş toplantısı. Ne iş mi olacak?
İş toplantısı. Öyle mi?
Hı.
Ne kadar da uygun bir mekan seçmişsiniz iş toplantısı için. Gerçekten çok uygun burası. Sabahtan beri burada ne imzalar, ne imzalar. Bir görseniz ne anlaşmalar yapıldı bu mekanda.
Ne oldu? Ne oldu Ada? Rahatsız mı oldun benden?
Hayır. Ne rahatsız olacağım.
Güzel.
Herkesin hür iradesi sonuçta.
Tabii, tabii. Herkesin kendi hür iradesi sonuçta. Öyle değil mi?
Tuğçe Hanım. Tabii ya. Tuğçe Hanım benim burada çalıştığımı öğrendi. Bana gıcıklık olsun diye buraya getirdi sizi değil mi? Tabii ya, tabii. Ya da ya. Kimsenin günahını almayayım ben. Tesadüf deyip geçelim. Olur mu?
Hayır Ada. Tesadüf değil. Hatta hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. Müşterilerle burada buluşmayı ben istedim. Gayet kendi tercihimdi yani. Hatta rezervasyonu da ben yaptırdım.
Öyle mi?
Öyle.
Ne kaybettiğimi bir de gözlerimle göreyim mi istediniz? Bu mudur yani, o yüzden mi? Bora Bey kusura bakmayın ama ben burada çok mutluyum. Gerçekten. Ben hayatımdan gayet memnunum.
Belli. Çok belli. Belli. Bırak. Çok belli. Mutlu oldun.
Mutluyum tabii. Niye mutsuz olayım ki?
Niye mutsuz olasın ki?
Güzel.
Saygı duyuyorum ben.
Kusura bakmayın Bora Bey. Ada kızımızın bugün ilk iş günü. Herhalde dalgınlığına geldi.
Yok yok. Ne kusuru Rıza Bey. İnsanlık hali. İnsanlık hali. Hiç önemli değil.
Hadi kızım sen yeni tepsiyi getir bakalım.
Evet, hemen hemen.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Boracığım hiç dayanamaz böyle şeylere. Çok iyi oldu kızcağıza yardım ettiğin.
Evet. Biz nerede kalmıştık? Devam edelim.
Bora'nın farkı işini büyük bir aşkla yapıyor olması.
İşini aşk ile yapmak. Sevdim bunu. Buradan ilerleyelim.
Tabii.
Değil mi?
Tabii. Harika fikir.
Sizin de işinizi aşkla yaptığınız son yazınızdan çok belli oluyor Tuğçe Hanım. Baksanıza tüm ülkede ses getirdi. Trendlere girdi. Öyle değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Evet. Doğru. Şunu da bir alıver canım.
Bir de o son çıkan yazı. Neydi o öyle? Yeni yazarlardan biri değil mi? Ya adı neydi? Aslı mıydı?
Ada. Ada Tözün.
Evet evet. Ada Tözün. Çok başarılı bir yazar. Ya çok belli.
Ne yapmaya çalışıyor bu?
Evet. Evet, çok başarılı bir yazar. Yazardı daha doğrusu. Ne yazık ki yazarlık kariyerine ara verdi kendisi.
Aa.
Ben sana katılmıyorum Boracığım. Bence bu işi yapamadığını anladı ve hak ettiği yere geri döndü.
Hak ettiği değil. Tercih ettiği yere geri döndü. Çok pardon. Siz tanıyor musunuz Ada Tözün'ü? Böyle bir tanır gibi konuştunuz sanki.
Evet, tanır gibi konuştunuz.
Ben... Yok ben bizde böyle netin sıkı takipçisiyim ben. Tabii. Oradaki yazıları, yazarları çok iyi biliyorum. Oradan tanıyorum.
Bizim platformun işte böyle her kesimden takipçisi var. Bizi takip etmeye devam et tatlım. <laughs>
Ne hoş.
Evet. <laughs> Değil mi? Çok iyi böyle olması. Ah!
Aa!
Ah! Ya!
Oo, gitti.
Ne yapıyorsun sen?
Çok özür dilerim. Tuğçe Hanım, çok özür dilerim ben. Sizi gördüm, böyle göz teması kurdum. İki sohbet ettim derken heyecanlanınca elim ayağım birbirine dolandı. Ben size hayranım Tuğçe Hanım. Siz benim ilham kaynağımsınız Tuğçe Hanım.
Müsaadenizle ben bir lavaboya gideyim.
Ay gidin ya şurada ileride. Hadi, hadi gidin siz.
Sen gelsene bir benimle. <laughs>
<laughs> Gideyim bari. <laughs>
Ne yapmaya çalışıyorsun sen acaba?
İş mi yapıyorum Tuğçe Hanım? Ay vallahi özür dilerim yani bugün üzerinde bir uğursuzluk, bir uğursuzluk. Elimden her şey düşüveriyor.
Hayallerin de kayıp düştüğü için olmasın. Ben senin ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum mu zannediyorsun? Ben sizin yazılarınızı çok beğeniyorum Tuğçe Hanım. İdolümsünüz, ilham kaynağımsınız Tuğçe Hanım.
Ne oldu Tuğçe Hanım? İlham kaynağı olmayı kendinize yakıştırmadınız mı? Ne oldu?
Bak Adacığım. Büyük denizde yüzdün, boyunun ölçüsünü aldın bence. Değil mi? Artık bir sakinleş, ok. Gerçeklerle yüzleşsen iyi olur. Herkes hak ettiği yerde çünkü şu anda. Kasma artık daha fazla. Kasma.
Herkes hak ettiği yerde öyle mi? O ne demek?
O şu demek, geldiğin günden beri Bora'nın yanında olmaya çalıştığının farkındayım. Ama kim şu anda Bora'nın yanında? Ben. Ve bu hiçbir zaman değişmeyecek. Bunu da kafana sok. Anladın mı?
Ben kendi irademle, kendi isteğimle buradayım Tuğçe Hanım. Ok. Bence Bora Bey'i yalnız bırakmayın. Yanına gidin.
Şu suyu çıkarabilirsem gideceğim.
Müsaadenizle ben de bir lavaboya gideyim.
Herkes hak ettiği yerde. Öyle mi? Bora Bey?
Ada.
Bora Bey siz niye kalktınız? Ben tam sipariş almaya geliyordum. Ne istersiniz? Ne yaptırayım size? Size böyle soğanlı bir roka salatası yanında levrek falan ister misiniz? Yaptırayım mı? He?
Ada sen bu kalemle mi sipariş alıyorsun gerçekten?
Ben farkında değilim. Bunu ne yazdığımı.
Ama sen bu kalemle yazmaya devam et Ada. Çünkü bu kalem sana hayallerini hatırlatıyor.
Hayır. Hayal kırıklıklarımı hatırlatıyor. O yüzden bunun sahibinde durması en doğrusu.
Gelsene benimle. Ada. Senin daha ilk yazdığın yazı trendlere girdi. Müşteriler o yazı sayesinde bize sponsor olmak istiyor. Ama sen övgüleri gururla kabul etmek yerine kendinden üçüncü bir şahıs gibi bahsetmek zorunda kalıyorsun. Neden? Neden Ada? Sen neden kendine böyle bir şey yapıyorsun?
Çünkü öyle istiyorum. Hür irademle. Bilerek, isteyerek.
Bana yalan söylüyorsun Ada. Zaten sen bana her zaman yalan söylüyorsun. Ama bu konuda o kadar çok başarısızsın ki. Emin ol.
Keşke öyle olsa.
İçine içine konuşma Ada. Açık açık konuş.
Keşke dediğiniz kadar yalan söylemekte başarısız olsaydım diyorum.
Ne demek şimdi bu?
Size yalan söyledim demek. Hatta size o kadar büyük bir yalan söyledim ki. Artık yüzünüze bakamıyorum Bora Bey. Her baktığımda utanıyorum. Yerin dibine giriyorum. Bora Bey,
Evet sen. Seni dinliyorum Ada. Bana söylediğin yalan ne? Evet Ada. Seni dinliyorum. Bana söylediğin yalan ne Ada?
Bora Bey
Evet sen.
ben bundan 3 yıl önce hayatımı değiştirecek bir karar aldım. O zamanlar farkında değildim. Yani hayatımı bu kadar değiştireceğini, etkileyeceğini düşünemedim.
Konuya gelecek misin artık? Ada.
Bora Bey, ben üniversite mezunu değilim. Ben lise mezunuyum. Size başından beri yalan söyledim.
Neden? Yani neden bana böyle bir yalan söyledin Ada?
Çünkü bu işe girmeyi çok istiyordum. Adayların hepsi mezun oldukları üniversitelerden, yaptıkları yüksek lisans programlarından falan bahsediyorlardı. Yani benim hiç şansım yoktu.
Sen de bir gariplik olduğuna emindim ben zaten.
Yani sen işe girmek için yalan söyledin. Öyle mi?
Öyle ama 3 dersim kalmıştı.
Sen daha dün o kürsüye çıkıp mezunu olmadığın üniversitenin öğrencilerine karşı hayallerinizden vazgeçmeyin dedin. Doğru mudur?
Biliyorum. Yapmamam lazımdı. Bora Bey. Ben bu yalanı taşıyamıyorum artık Bora Bey. Ben size söylemek için gelmiştim. Odanıza gelmiştim ama siz söyletmediniz, beni sürükleyerek okula götürdünüz. O amfide de ben tek başıma oturuyordum. Siz beni sahneye çıkardınız.
Tüm bu yalanlardan ailenin haberi var mı Ada?
Tam da tahmin ettiğim gibi.
Nasıl yani?
Bir kere yalan söyleyen her zaman ve herkese yalan söyler Ada.
İsteyerek yapmadım.
İsteyerek yapmadın. Yalan söylemen için kafana biri silah mı dayadı senin? Ne oldu?
Hayır ama
Aması maması yok Ada. Sen nasıl bir insansın Ada?
başına gelecekleri planlayamayan, yaptığı hatalardan ders çıkaran, özür dileyen, günahları sevapları olan bir insanım işte.
Ne yapmalıyım ben şu an? Üzülmeli miyim senin için? Ha? Acımalı mıyım sana? Ne yapmalıyım ben?
Bana acımanızı istemiyorum ki zaten. Öyle bir şey beklemiyorum. Zaten ben kendime acımıyorum. Siz kimsiniz ki bana acıyacaksınız?
Ada. Yani sen biraz daha konuşmaya devam edersen ben yalan söylemenin bir erdem olduğuna falan inanacağım.
Yalan söylemek değil. Özür dilemek erdemdir. Özür kabul etmek de öyle.
Öyle gerçekleri istediğin gibi eğip büküp sonra karşıma benim geçip özür dileyemezsin Ada.
Öyle mi? Aa, durun, durun. Durun bir saniye, ben bunları not alayım. Not alayım ben bunları. Bir saniye bir daha söyleyin. Çünkü her söylediğiniz bir hayat dersi. Ama hayat öyle kolay değil Bora Bey. Hayat öyle bir yer değil. İnsanlar hata yapa yapa doğruyu bulurlar.
İnsanlar hata yapa yapa doğruyu bulurlar demek ya. Sen böyle mi rahatlatıyorsun kendini? Ha? Sen aynanın karşısına geçtiğinde kendi yüzüne böyle mi bakabiliyorsun? Bu mudur? Bana bak bana. Ben sana bitti dedim mi? Ha? Ben sana konuşmamız bitti dedim mi?
Daha ne söyleyeceksiniz?
Şu şirkete girmek için yazdığın yazı. Tuğçe ile yarıştığım beyaz evlilik yazısı.
Baht oyunu.
Baht oyunu. Kamptan geldiğimizde kamp için yazdığın yazı.
Ne olmuş onlara?
Kim yazdı onları Ada? Hı? Kim yazdı onları?
O nasıl soru Bora Bey? Ben yazdım.
Sana inanmıyorum Ada. Şirkete girmek için yalan söyleyen birinin şirkette kalmak için de yalan söylemiş olması gayet olası. Ne yaptın? İnternetten fikir hırsızlığı mı yaptın? Mezunu olmadığın üniversitenin öğrencilerinden birinden mi çaldın o yazıları? Ne yaptın?
Hayır. Hayır, hiçbiri değil. Benim yazım onlar. Ben yazdım onları.
Ben sana inanmıyorum Ada. Ben bana yalan söyleyen birine asla inanmam. O kalem hayalleri ve yeteneği gerçek olan bir kadın içinde. Yalan söyleyen biri için değil. Ver şu kalemi.
Bana bak. Bir daha sakın karşıma çıkma, tamam mı? Bir daha asla bana bunu yapma. Asla.
O yazıları yazan benim Bora Bey. Size bunu kanıtlayacağım.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.